Hey hey, can geliyor, can geliyor.
Ben Deniz Erzincan. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Erzurum'da işçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldim.
Hey canım Erzincan geliyor, özü ile sözü ile.
Karadenizli bir ailenin kızı olan avukat Zübeyde Kulaksız Erzincan ile evliyim ve iki çocuğumuz var. Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik alanında Akdeniz Üniversitesi'nde eğitim gördüm. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde öğrenimime devam etmekteyim. Siyasi kariyerime Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak başladım ve yaklaşık yirmi yıldır partimizin birçok farklı kademesinde görev aldım. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Maltepe Belediye Meclis Üyeliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevlerinde bulundum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Boğaziçi Yönetimi A Ş Genel Müdür Müşavirliği yaparken hayalim olan Maltepe Belediye Başkanlığı'na aday olmak için görevimden istifa ettim. Kalbim ve ruhum her zaman Maltepe'nin renkli sokaklarında oldu. Maltepe benim yuvam, benim tutkum. Maltepe'li bir komşunuzum ve Maltepe için büyük hayallerim var.
Hey hey, can geliyor, can geliyor, Maltepe'ye can geliyor.
Maltepe benim için sadece bir adres değil, aynı zamanda kimliğim ve aidiyetim. Bu topraklar, sokaklar ve insanlar benim için çok değerli. Maltepe'nin her köşesini, her mahallesini ve her gülümsemesini biliyorum. Gelecekte Maltepe'nin sadece benim değil, herkesin hayallerini gerçekleştirdiği bir yer olmasını diliyorum. Birlikte çalışarak ilçemize değer katan projelerle dolu bir yarının kapılarını aralayabiliriz. Maltepe için ortak bir gelecek hayal etmek beni her geçen gün daha da heyecanlandırıyor. Yola birlikte çıkarak bu güzel topraklarda iz bırakmak için sabırsızlanıyorum.